Boğa burcunun 8-14 Aralık 2025 haftasında aşkta sürpriz tanışmalar ve derin bağlar ön planda olurken işte yeni fırsatlar yakalayabilir. Finansal konularda ise dikkatli bütçe planlaması yapmanız öneriliyor. Bekar boğalar için heyecan verici mesajlar ve yeni tanışmalar bekleniyor. İlişkisi olanlar ise partnerleriyle samimi sohbetler ve küçük jestlerle bağlarını güçlendirebilir. Duygusal konularda 5. ve 7. ev etkileriyle değişimler yaşanabilir, sezgilerinize güvenin. Kalbinizin sesini dinleyerek hizalanma enerjisi hissedeceksiniz. İş hayatında cesur adımlar atma zamanı, gezegen etkileriyle yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Otorite figürleri veya dış koşullar engel yaratabilir, strateji değiştirmek faydalı olacak. Hedeflerinize koşarken kısıtlamaları fırsata çevirin. Finansal konularda risk almadan ilerleyin, bütçenize sadık kalın ve ortak para meselelerinde tartışmalardan kaçının. Borç alacak veya paylaşılan kaynaklarda yüzleşmeler olabilir, gizli durumlar açığa çıkabilir. Bütçe planlaması ile güvende hissedeceksiniz. Fitness rutininize eğlenceli egzersizler ekleyin, meditasyon veya yürüyüşlerle ruhsal denge sağlayın. Sosyal çevrede gerçekler netleşirken sezgileriniz güçlenecek, enerjinizi düşürenlerden uzak durun. Sırlarınızı saklayarak daha sağlam adımlar atın.